Palme Yayınları'nın 30 TYT Kimya denemesinin 7. deneme çözümleriyle bu videoda karşınızdayım. Hemen başlayalım istiyorum. Daha önceki videolardan da fark etmişsiniz ki sadece soru çözümü yapmıyorum. Soruların aralarında önemli, güzel küçük notlar veriyorum size. Bunları küçük küçük kendinize post-itlerinize not alın lütfen. İlk soruya bakalım. Şimdi karbon monoksit, H2O, NaCl'nin bir bileşik, helyum, oksijen ve fosforun ise element olduğunu belirtmiş öğretmen ve öğrencilerinden yorum yapmasını istemiş. Biz hangi yorumun yanlış olduğunu bulacağız. Elementler aynı tür atomları içerirler. Evet, tabii ki doğrudur. Helyum, oksijen, fosfor, magnezyum, lityum gibi. Bileşikler farklı tür atom içerirler. Evet, karbon ve oksijen var. Hidrojen, oksijen var. Sodyum, klor var. Sülfürik asitte hidrojen, kükürt ve oksijen var. Doğru. Tüm elementler molekül yapılıdır. İşte burada bir yanlışımız geldi. Şimdi biz elementleri kendi içerisinde iki şekilde değerlendirebiliriz. Ya bunlar atomiklerdir ya da çok atomlu poliatomikler diyebiliriz mesela. Şimdi soy gazlar ve metaller atomiklerdir. Yani Na, Mg, Al bunlar bakıyorum tek atomlu halde geziyorlar. Soy gazlar helyum, neon, argon. Ama ametaller çok atomludur. Hidrojen, oksijen, işte ozon, ondan sonra burada verilen fosfor gibi. Ametallere biz işte diatomik diyebiliriz, triatomik diyebiliriz. İkiden fazlaysa poliatomik diye de adlandırabiliriz. Bunlar bu şekilde, yani elementler, tüm elementler molekül yapılı değil. O zaman C şıkkımız yanlış oldu. Bazı bileşikler benzer türde atom içerebilirler. Evet, mesela bakıyorum bazı bileşikler benzer türde atom içerir mi? Konuşalım. Buradaki verilen örneklerin dışında bir şeyler söyleyelim. Örneğin SO2 ve SO3. Her ikisi de bileşik ama bakıyorum ve yine kükürt ve oksijenlerden oluşmuşlar ama sayıları farklı oksijen atomlarının. Demek ki benzer türde atomlar içerebiliyorlar. Bileşikler molekül yapılı olabilirler. Evet, karbon monoksit ve H2O molekül yapılıyken NaCl iyonik yapılı bir bileşiktir. Bu da doğrudur. C şıkkımız yanlış oldu. İkinci sorumuza geçelim. Ticari adı teflon olarak bilinen madde politetrafluoroetilendir denmiş. Şimdi yargılardan hangisi yanlış onu bulacağız. Biz biliyoruz ki politetrafluoroetilen teflon nerede kullanılıyor? Mutfaklarda tencere ve tavaların iç yüzey kaplamalarında kullanılıyor. Ben bunu tava olarak kullanıyorsam mutfakta ne olması gerekir? Yüksek sıcaklığa dayanması, yani yüksek erime noktasına sahip olması gerekir. Yapışmazlık özelliği vardır. Evet, zaten mutfaklarda tercih sebeplerinden biri. Polimer olduğunu zaten hop burada poli dedik.
Flor elementinin eten ile tepkimesi sonucu oluşur. Bak şimdi. Teflonun monomeri nedir? Hemen tetrafluoroetendir. Bu bizim monomerimiz. Polimerleştiği zaman ne olur? İkili bağlar kırılır. Florları böyle yine bağlarız. Buralardan polimer oluşumu gösterimini bu şekilde gösteririz. Kaç tane oluşuyorsa, kaç tane buradan monomer bağlanıyorsa en sayısı onu ifade eder. O zaman bizim tepkimemiz bir polimerleşme tepkimesi. Florun bununla bağlanması sonucu değildir. Dördüncü ifade yanlış olmuş oldu. Cevabımız B oldu. Üçüncü sorumuza gelelim hemen. Üçüncü soruda aynı periyotta A gruplarında bulunan X, Y, Z elementlerinin. Şimdi aynı periyotta diyorsa sorularda hemen şunu yapın. Eğer aynı grup diyorsa da hemen şunu belirtin. Sonra burada size verilen bilgilere göre yerleştirin. Buradaki bizim olayımız aynı periyotta. Peki X, Y, Z elementleri varmış. Metalik bağ kuvveti arasındaki ilişki. Peki metalik bağ kuvveti neye bağlıydı? Arkadaşlar metalik bağ kuvveti metalin değerlik elektron sayısı ile doğru, çapı ile ters orantılıdır. Şimdi bunlar zaten aynı periyottalarmış. Buradan bakıyorum ne farkı var bunların birbirlerinden? Değerlik elektronları farklıdır, doğru mu? Değerlik elektronları fazla olanın metalik bağ kuvveti fazlaysa Z'yi ben buraya koyayım, Y'yi buraya, X'i buraya. Demiştim ki çapı ile de ters. Çap ne tarafa doğru artıyordu? Sola ve aşağıya doğru artıyordu. Çapla ters. Kimin çapı en büyük? X'in. X'in zaten neymiş? Metalik bağ kuvveti küçükmüş. Buradan da doğrulamış olduk. Şimdi verilen yargılardan hangisi doğru bunu bulacağım. X, Y, Z'nin atom numaraları sırasıyla 11, 12, 13 olabilir mi? Evet olabilir. Sıkıntı yok. Atom çapı en küçük olan Z'dir. Şurada yazmıştım çap sola ve aşağıya doğru artıyordu. Zaten aynı periyotta olduklarına göre şuradan baktığımda X'in çapının en büyük olması gerekir. Z'nin çapı en küçüktür. İkincisi de doğru geldi. Değerlik elektron sayısı bu tarafa doğru artacaktır. Bu yüzden Z büyük, Y büyük, X'tir. Hepsi doğru oldu. Hemen sonraki sorumuza geçelim. Dördüncü sorudayım. Burada Didem çiçekçiden aldığı ortancaları küçük parçalara ayırdıktan sonra tencereye atıyor. Tencerede ortancaları kaynatıyor, soğumayı bırakıyor. Soğuyan karışımı süzerek bir kaba alıyor. Daha sonra mutfaktaki çeşitli malzemelerin üzerine damlatarak deneyler yapıyormuş. Şimdi ben zaten önceki bilgilerimden bilirsem eğer ortanca bir doğal indikatördür. Yok bilmiyorsam zaten bakın diyor ki gözlem 1. Portakal suyun üzerine eklendiğinde mavi renk. Portakal suyu ne karakterli? Asidik.
Gözlem 2, kabartma tozu yani yemek sodası üzerine eklendiğinde pembe renk oluyormuş. Ha, demek ki ben buradan bir asit bazlarla ilgili soru geldiğini anlıyorum. Kabartma tozu yemek sodası formülümüz neydi? Sodyum bikarbonattı. Bazik karakterli olduğunu hemen ekledik. Şimdi hangisi söylenemez? Ortanca çiçeği suyu asidik özellikteki maddelere eklendiğinde mavi renk oluşturur. İşte burada. A doğru. Bazik özellikteki maddelerde pembe renk, işte bazikte pembe, o da burada. Ortanca çiçeği suyu pH değeri farklı maddeler üzerinde farklı renkler oluşturur. Evet. Doğal bir indikatördür, evet. pH değeri 7'den küçük olan topraklarda yetiştirildiğinde, yani nerede? Asidik olan topraklarda pembe renk değil mavi renk çiçek açmalıydı. E şıkkında yanlış verilmiş. Beşinci soruma bakıyorum. Bir periyodik cetvel özelliği sorusu iyonlaşma enerjisi verilmiş. Şimdi burada güzel notlar tutalım kendimize. Verilen yargılardan hangisi yanlıştır? Hadi bakalım önce gruplarını belirleyelim. Şimdi burada benim görmem gereken X atomuna baktığımda kaç tane elektron koparılabilmiş? 1, 2 ve 3. Dördüncü elektronu yokmuş. Çünkü koparılamamış. O zaman ben X'in atom numarasının hemen 3 olduğunu söyleyebilirim. 3 elektronlu bir elementmiş bu. Grubunu belirleyelim. Artışın 4 kat ve fazlası olduğu yeri bulacağım. Hop buradan bakıyorum. X nerede? 1A'da. X'teki artışın en fazla olduğu yeri arıyorum. Burada 2A'dan 3A'ya geçerken o zaman grubu 2A'dadır. Hemen bakalım artış nerede gelmiş? 2'den 3'e yine 2A'daymış. T'yi inceleyelim. Hop şurada bir artış var. O zaman T de 3A'daymış. Şimdi yorumlayalım. X'in atom numarası 3'tür. Evet. Y, Z benzer kimyasal özellik gösterir. Neyi bilmeliyim ben? Periyodik cetvelde aynı grupta olanlar benzer kimyasal özellik gösterirler. Y, Z nerede? 2A'da, o zaman benzerdir. Peki hemen bir şey soruyorum. Bak yıldız geldi. Dedi ki her zaman benzer kimyasal özellik gösterir. Bu soru için demiyorum ama işte her zaman ifadesi geçti böyle bir cümle gelip. Hayır, çünkü 1A'daki hidrojeni unutmayalım. 1A'da olan hidrojen denk geldi mesela karşımıza, ya da yanında da işte lityum. Benzer kimyasal özellik gösteriyorlar mı? Hayır, göstermiyorlar. Genel ifade olarak benzer kimyasal özellik gösterir kabul ederiz. Her zaman değil, tümü değil. Bu tümü, sadece, hepsi, hiçbiri, bu kelimeler bizi şaşırtırlar. Onlara dikkat edeceğiz. Onlar hep çeldirici sorularda var.
T'nin değerlik elektron sayısı 3'tür demiş. T3A'da demek ki son tabakasında 3 elektronu var. Tamam. Y'nin atom çapı Z'ninkinden küçüktür. Şimdi bak bunu nasıl belirleyeceksin? Y ile Z neredeler? 2A'dalar. 2A'ya yazdın. Şöyle iki kutu açtın. Şimdi kimin iyonlaşma enerjisi değeri daha büyük? Karşılaştırdığında bakıyorum Z'nin iyonlaşma enerjisi değeri her seferinde daha büyük çıkmış. İyonlaşma enerjisi ne tarafa doğru artıyordu? Yukarı. O zaman Z burada, Y burada olmalı. Kimin çapı daha büyük? Çap sola ve aşağıya doğru artıyordu. Aşağıda olanın çapı daha büyük olacak. Y'nin çapı daha büyük olmalı. O küçüktür demiş. Yanlış. X 1A grubunda bulunur. Bunu zaten söylemiştik. Altıncı sorumuza geçelim hemen. Maddenin halleri viskozite sorusu gelmiş bize bir tane. A ve B saf maddeleriyle ilgili hangisi yanlıştır buna bakacağım. Oda koşullarında her ikisi de sıvıdır denmiş. Oda koşulları kaç derece? 25. Bakıyorum 18'de erimiş, 25'te sıvıdır. Eksi 20'de eriyormuş, 120'de kaynıyormuş, 25'te sıvıdır. Her ikisi de sıvı, doğru oldu. Aynı sıcaklıkta B'nin viskozitesi A'dan fazladır. Şimdi viskozite için neler etkiliyordu? Buradan moleküler arası çekim kuvveti büyük olan sıvının viskozitesi de nedir? Büyüktür. Şimdi ben kaynama noktalarına bakıyorum burada. Kaynama noktası kimin daha büyük? B'nin A'dan daha büyük. Yani tanecikler arası çekim kuvveti kimin daha büyük demektir? Bu B'nin A'dan daha büyüktür. Dolayısıyla viskozite de B'nin A'dan daha büyüktür. O zaman B şıkkında doğru denmiş. Aynı koşullarda eşit kütlelerin özdeş kapları doldurma süreleri aynıdır. Bu sıvıların viskoziteleri farklı. Doldurma süreleri aynı olamaz. A'nın tanecikler arası çekim kuvveti B'den küçüktür. Evet, bunu söylemiştik zaten. A'nın sıvı olduğu tüm sıcaklıklarda B de sıvıdır. A'nın sıvı olduğu sıcaklık aralığı 18 ile 76. Bakıyorum bu eksi 20'de zaten sıvı hale geçmiş, 18'de sıvı. Ta 120'ye kadar sıvı halde. Demek ki 18-76 aralığında B de sıvıdır. E şıkkı da doğru oluyor. Şimdi 7. sorumuza bakalım. Bir karışım sorusu gelmiş. Şöyle biraz küçültelim sorumuzu, tamamını görelim. Şimdi ben şuradan bir karışım var elimizde. Önce homojen mi heterojen mi bunun cevabı. Sonra bileşenler hangi fiziksel halde bunun cevabını vereceğiz. İşte ne yönteme göre dayanılır, yoğunlukları nasıldır, kullanılan yöntem nedir? Bunlara bakacağım. Şimdi karışım bana burada söylenmiş. Odun talaşı kum. O zaman karışım heterojendir. Homojen değildir. A gitti. Heterojen karışım odun talaşıyla kum ne halde? Katı artı katıdan oluşuyor. B şıkkı doğru gelmiş.
Peki karışımı ayırmak için kimyasal madde ile karışımdan ayrılarak yüzdürülmesi ve batırılması işlemi uygun mudur? Evet, yüzdürülebilir, uygundur. Bileşenlerin yoğunlukları aynı mı? Hayır değil. Kumun yoğunluğu fazla. Ne oldu? Suya koydum, kum dibe çöktü, talaşlar yüzdü. Yoğunlukları farklı. Tamam. Hangi yöntemi uygulamış olduğum? Flotasyon, çünkü yüzdürmedir. A şıkkı açıkta kaldı.